İskender füzesi nedir? Menzili kaç kilometre? İskender füzesi özellikleri. Balistik füze nedir? İskender roketi Rus yapımı bir kısa menzilli balistik roket sistemi olarak ifade edilir. 1987 tarihinde üretilmesi yasaklanan lakin sonrasında Rusya doğrultusundan Ukrayna'ya atılması ile birlikte yine gündeme gelmiş durumda. Peki, İskender füzesi hangi ülkeye ait? Menzili ve etki alanı ne kadar? İskender füzesinin özellikleri. Rusya-Ukrayna savaşında bir hafta geride kalırken, Rusya'nın Ukrayna'ya İskender füzesi fırlatması, şiddetin boyutunu bir kat daha artırdı. Tüm dünyanın gözü önünde yaşanan savaşı yakından takip eden pek çok kişi ise İskender füzesinin özelliklerini araştırmaya başladı. İskender füzesi nedir? Balistik bir füze sistemi olan İskender füzesi kısa menzilli atışlarda tercih edilmektedir. İskender füzesi hangi ülkeye ait? Menzili ve etki alanı ne kadar? Rus yapımı İskender füzesi 2006 yılında üretilmeye başlandı. 415 ila 500 kilometre menzile sahip İskender füzesi, 6 ila 50 kilometre arası uçuş irtifa ve radara görünmeme özelliklerini de taşıyor. İskender füzesinin özellikleri. İskender füzesinin bir dizi termobarik vakum bombası, misket bombası, sığınak delici, yüksek patlayıcı parçalanmalı savaş başlığı ve radarsavar görevleri için bir elektromanyetik darbe de dahil olmak üzere birçok farklı geleneksel savaş başlığı bulunmaktadır. İskender füzesi aynı zamanda nükleer başlık da taşıyabilme kapasitesine sahiptir.